Arkadaşlar merhaba. <laughs> Vizemizi aldık. Ee, X-ray'i bekliyoruz. X-ray sırası felaket bir sırası var. Vizemizi aldık. Bu şekilde yapıştırıyorlar. yirmi beş dolar. Arkadaşlar biz tam Tahrir Meydanı'nda bir otel ayarladık. Bu şekilde Tahrir Meydanı'nda. Burası ünlü bir meydan sanırım. Yani merkez. Otelimizin kahvaltısı bu şekilde. Biz Uptown Otel'de kalıyoruz. Bakalım.
Manzara güzel ama.
Manzarayı göstereyim şu şekilde. Teras. Biraz serin burası. Polarlarımızı giydik. Hadi afiyet olsun aşkım. Kan para sayıyor. Exchange of Istanbul bu şekilde. Arkadaşlar şimdi Salah Eldin şöyle bir bilet aldık. Bu dört yüz elli Egypt Pound kişi başı. Bu şekilde ve manzarası var tabii ki. Şehir manzarası. Bu şekilde şehri yukarıdan görebiliyorsunuz. Hatta hatta şurada piramitler bile gözüküyor. Bu şekilde. <laughs> Şurası tadilat aşamasındaymış. Şimdi çarşıda bir yemek yerine geldik. İsmi şu şekilde. Evet, bunları söyledik. Yöresel yemekleri. Böyle bir meze tabağı. Bu şekilde bir ek-, etli ekmeği varmış. Şu şekilde. Ortam. Burası Kan neydi? Kan Al Halili miydi? Kan Al Halili. Kan Halili <laughs> çarşısı. Burada her şeyi, hediyelikleri bulabiliyorsunuz. Hatta şunlara bakalım mı? Güzel gözüküyor. Şu şekilde. Hmm. Bu şekilde hediyelik eşyaların satıldığı bir çarşıya geldik. Burada çeşit çeşit hediyelik eşyalar var. Şu şekilde. Çarşının içinde böyle güzel kafeler var. Oturabiliyorsunuz. Şu şekilde. Kaos.
Her yerde insanlar, her yerden araba çıkıyor. Ha, herkes. Ben abi ezilmeyeyim de. Vay. Evet, birileri taksi bulmaya çalışıyor. Günaydın. Bugün Mısır'daki ikinci günümüz. Ee, ikinci gün dün biraz fazla hediyelik eşya aldığımız için tekrar para bozmamız gerekti. O yüzden para bozmaya doğru yürüyoruz. Sonra bugün neler yapacağız? Bugün Egyptian Museum'u gezeceğiz. Egyptian Museum elli bir bin yorumu olan, görülmesi gereken bir müze. beş altı saat sürüyormuş gezmesi. Görüşürüz orada. Şimdi Egyptian Museum'a geldik. Evet, biletlerimizi aldık bu şekilde. dört yüz otuz Egyptian Pound bu şekilde. Dışarısı hava güneşli. Müzenin üst katına çıktık şimdi. Evet. Üst katındayız. Burada birçok oda var. Yaklaşık iki saat oldu ve hala üstün yarısındayız. Bir üç dört saat buraya ayırmanız gerekiyor. Bu şekilde bütün halde mumya.
Bu da mumya.
Mumyaların kafasına bu şekilde maskeler takıyorlarmış.
De bağlamışlar.
Bu hiç bozulmamış. Mumya açılmamış bir mumya. Şurada da maskesi alınmış bir mumya var. Evet. Mumyaların koyulduğu birçok mumyanın konulduğu mezarlıklar var bu şekilde. Mezarlık demek ne kadar doğru olur bilemedim. Bunların ismi ne acaba? Ne diye adlandırılıyordu? Şu şekilde kapağı. Bu da içine konuluyor. Evet. Çok güzel. Aşırı büyük bir müze. Bakın. Evet.
Çok güzel maketler yapmışlar bu şekilde. Bayağı büyük ve sağlam kaldığını görüyoruz. Nasıl bu kadar sağlam kalmışlar? Hayret doğrusu. Yine mezarlıklarını görüyoruz. Her yerden çıkabiliyorlar. Üzerindeki figürleri görüyor musunuz? Ne kadar canlı. Koşarı yemeye geldik şimdi. Bu şekilde yanında sosu da oluyor. Deneyelim bakalım. Evet, bu piramitlerin içerisine doğru, alana doğru girdik. Burada at arabaları beş yüz Egypt pound veriyorsunuz. Ve sizi piramitlerin o tarafından gezdirerek bütün piramitlerin gözüktüğü panoramaya götürüyor. Bu şekilde. Evet. Deveye binmek isterseniz büyük bir pazarlık yapmanız gerekiyor. Bayağı bir pazarlığa ihtiyacınız var. bin iki yüz dedi. En son üç yüz dedi. üç yüzden iki yüze düştü. Saçma sapan bir pazarlık söz konusu burada. Yani yarısından da yarısını, dörtte birine pazarlık yapmaya çalışın. Sphinx'lere doğru yürüyoruz şu anda. Evet. Buraya gelirken biz Uber tercih ettik. Uber'le geldik. Yani birçok tur vardı fakat Uber'le zaten kapıya kadar getirdi ve daha sonrasında zaten kendiniz geziyorsunuz. Uber'e de yaklaşık iki yüz Egyptian pound ödedik. Çok çok uyguna geldi. Zaten dört kişilik bir arkadaş grubuyuz. Bizim için çok iyi bir tercih oldu. Turlar kırk dolardan kapıyı açıyor. Daha sonrasında işte pazarlık yaparak yirmi dolara düşebiliyorsunuz. İçerisinde bu piramitler var. Giriş ücretleri dahil değil hatta. Yani Uber'le gelmek en mantıklısı diyebilirim. Biz öyle tercih ettik daha doğrusu. Evet. Tur otobüslerini görüyorsunuz zaten orada. Bu şekilde develere binebiliyorsunuz. Dediğim gibi pazarlık yapmak çok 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 önemli.
Evet, hediyelik eşya satan yerler.
Cola water.
Oradan herkese merhaba. <laughs> Sphinx'in yanındayız.
Şöyle gelin be.
Mango suyu, guava suyu. Bir dene bakalım.
Bu ne şimdi?
Guava diye bir meyve.
Şimdi Hurgada'ya geldik. altı saat sürdü Kahire'den. GoBus uygulaması ile geldik. <laughs> Hurgada'nın merkezindeyiz. Saat altı falan. Kahvaltı yeri arıyoruz. Her yer kapalı. <laughs> Otelimize gittik. Eşyalarımızı bıraktık. Evet, Kızıldeniz'e dalışa geldik şimdi. Dalışımızı gerçekleştireceğiz. iki ile üç metre arası dalacağız. Ee, sabah sekiz ile dört arası dalış e, seansları oluyor. İşte biz bu, e, bu tura elli dolar ücret ödedik. Evet, Hurgada'da dalıyoruz. Bakalım mercanları göreceğiz Kızıldeniz'de.
Şöyle.
Evet, Hurgada'da gece biraz gezmeye çıktık ve Merk meydanda, marinada bulunan bu güzel camiye geldik. Evet, caminin ismi Elmina Mosoje Camisi. Bu şekilde. Buradan marinaya doğru gittiğinizde birçok kafe, restoran bulabiliyormuşsunuz. Biz de bakalım oraya gideceğiz. Balık haline girdik şimdi. Bu şekilde balıklar neler satılıyor olabilir acaba diye bakmaya geldik. Şu şekilde. <laughs> Böyle ahtapot. <laughs> Evet, daha fazla kokuya dayanamayıp çıkalım bence. Evet, Hurgada'da şimdi bu şekilde bir yere geldik. Ça- Marina'nın çarşısı. Bu şekilde. Buraya girmek ücretsiz.
Burada sushi var ama.
Ama nasıldır? Bir oylamasına baksana. Merhabalar, Luksor'a gidiyoruz bugün. E, turla gidiyoruz. Bu şekilde. Bakalım varınca görüşeceğiz. Şimdi Karnak Tapınağı'na geldik. Karnak Tapınağı'nı gezeceğiz. Luksor'dayız. Bakalım.
Sahibi. Bak bakalım. Wow. Evet. Efendim güzel. Güzel değil mi? Burası çok iyi. Rüzgarı falan mı diyor lan?
Russian, Turkish, any language, but they don't know what's meaning that. Me, I am teaching that writing in uni here in Egypt, in uh, Liverpool in England, Göttingen in Germany. Now I make special translation from up
Burada Temple Tapınağı'nda bok böceğine taptıklarına inanıldığı için bir tur dönüldüğünde dileklerin kabul olduğunu düşünülüyormuş ve biz de bir tur döndük. Bu şekilde dönenler görebilirsiniz etrafta. Yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Tekneye bindik. Karnak Tapınağı'ndan çıktıktan sonra Nil Nehri'nde gidiyoruz bu şekilde. Yemeğe gideceğiz. Bakalım yemekte neler varmış. Şimdi yemeklerimizi aldık bu şekilde. Ben bunları tercih ettim. Bak indik, bizi böyle bir grup karşıladı. Bunlar ne yapıyor burada? Hmm.
Come closer, come closer, come. Lily, Lily, Lily.
Ne güzel şunlar. Wow. Krallar Vadisi'ne gidiyoruz. Şimdi biletimizi aldık. altı yüz Egyptian Pound ödedik. Bu şekilde kişi başı. Arabalara bindik bu şekilde. Bizi götürecekler bakalım. Şu tarafa doğru gideceğiz. Valley of Kings.
Ha, mezar mı?
Evet, bak mezarlar çıkarılmış. Ramses'in mezarına geldik şimdi. Çıkarıldığı yere. Mumyasının bulunduğu yere. Evet, mumyasını National Egyptian Museum'da görmüştük. Ramses dokuzun mezarının bulunduğu yer. Mezarı mumyası burada bulundu. Ramses dördün mezarının olduğu yerdeyiz şimdi de. Bence mutlaka Luxor'a gelip görmelisiniz buraları. Hatshepsut Tapınağı'na geldik şimdi. Gidiyoruz bakalım. Hatshep ne?
Haş hepsi.
<laughs> Ay söyleyemiyorum ben.
End of the temple sanctuary. twenty minutes.
Hatshepsut Tapınağı'nın içine giriyoruz. Doğru söyleyemiyor olabilirim.
Öyle şey mi?
Ya. Hmm.
Şuna çok iyi.
Bu ne? Şimdi tekneye bindik ve bu şekilde on dolar kişi başı vererek Nil'de tur yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Şimdi Türkçe şarkı açacaklar bakalım. Ne açacaklar? Tekne turundan indik şimdi. Nil Nehri turundan. Adaya geldik. Burada muz ağaçlarının yanından geçiyoruz bakın. Ve şimdi maymun ve timsah görmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidelim. Evet, Nil Nehri turunda meyvelerimizi yedik. Şimdi geziyoruz adada. Bakalım. Şimdi maymunları görmeye geldik. Bu şekilde. Piş, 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 piş. <laughs> Aa! Oo, oyun yapıyorlar. Oo, oyun. Korktuk. <laughs> Oo, Küçük timsahla fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Tabii ki, tabii ki çekinmeyeceğim. Aa, çok merak. Luxor'un merkezine geldik. Şimdi Luxor Temple'ın girişine doğru gidiyoruz. Bakalım. Bu şekilde sahilde de sıfır burası. Hı? Şimdi Temple, Luxor Temple'a geldik.
Luxor tam.
Dinleniyoruz bu şekil. Şarj ediyoruz telefonları. Şarj aleti önemli. Her şey telefonla burada. Evet, şarjlarımız bitiyor. Buradan sonra yemek yemeye gideceğiz. Biraz dinleniyoruz. Arkadaşlarımızla bölüştük. Onlar gidecek, biraz gezecek. Sonra biz gezeceğiz. Çünkü turdan ayrıldık ve çanta valizlerimiz yanımızda. Söylemek istediğin bir şey var mı hayatım?
Yok, gayet yorucu bir tur oluyor ama e, çok yer gezdik, çok yer gördük.
Evet.
Eğer bu yoruculuk olmasaydı mümkün değil. Gezemezdik zaten.
Kesinlikle.
Bir kere de yapılması gerekiyordu. Yaptık.
Luxor'da güneşi batırıyoruz. Bu şekilde gökyüzü çok güzel oldu. O kadar güzel oldu ki Luxor Temple'ın önündeyiz. Güneşi batırıyoruz. Harika gözüküyor. Şimdi otobüse bindik. Kahire'ye doğru yola çıkıyoruz. Kahire'den sonra Alexandria'ya geçeceğiz. Alexandria'da biraz Alexandria'yı turladıktan sonra Kahire'den uçağımıza bineceğiz. Hadi bakalım, dokuz saat süreceğini varsayıyorlar Kahire'den e, Kahire'ye. Bakalım, Luxor'dayız şimdi. Yeni kalktı otobüsümüz. GoBus uygulamasını kullandık. Evet. İnşallah yarın Alexandria'da görüşürüz. Evet, şimdi Alexandria'ya <laughs> geldik. Uber'e bindik. Uber'le nereye gidiyoruz?
Ee, kütüphaneye gidiyoruz. Alexandria Kütüphanesi.
Alexandria Kütüphanesi'ne gidiyoruz.
İskenderiye Kütüphanesi.
İskenderiye Kütüphanesi'ne. Hadi bakalım.
Bugün hafta sonu oluyor. Ee, burada cumartesi.
Cumartesi.
Cuma cumartesi hafta sonu olduğu için biraz erken kapanacak. Ee, saat ikide kapanıyor. Şu an saat tam olarak bir on üç. Yetişebilecek miyiz bakalım. Deneyeceğiz şansımızı. Girebiliyor muyuz, giremiyor muyuz?
Hadi bakalım.
Bakacağız.
Hadi görüşürüz madem. <laughs> Burası kütüphaneymiş bakalım. Ben gözüküyor. Uber'den takip ediyoruz.
Kütüphane. Çok güzel gözüküyor dışarıdan. Bakalım içi nasıl olacak?
Bilet alacağız ya.
Bilet buradan mı alınıyor acaba?
Evet evet, Ticket Place orası.
Bilet alınıyor mu alınmıyor mu onun soru işaretini yaşıyoruz. Bakalım. <laughs> Taksiler. Hepsinin aynı model olması. Binalar güzelmiş burada bir tık. Daha iyi gözüküyor. Burası üniversite hastanesiymiş arkadaşlar. Şurası. Kocam beni çağırıyor tabii ki. Geride kalmam video çekerken.
Mısır'da Akdeniz ikliminin yaşandığı İskenderiye kentine gelmiş bulunmaktayız. Etraftaki ağaçlardan zaten buranın biraz daha yeşillik olduğu, rüzgar aldığı, yağmur aldığı e, görebiliyoruz, idrak edebiliyoruz.
Bir dakika.
O çöl ikliminden biraz çıktık yani, Akdeniz iklimine döndük.
Medeniyetin varlığı.
Medeniyet gelmiş zaten.
<laughs> Akdeniz ya, Akdeniz ya.
Denizsellik geldikçe medeniyet geliyor. Evet, Akdeniz.
Yeşilsellik, serinlik,
Evet. Huzur, bereket.
daha
<laughs>
Hepsi beraber.
sessiz, daha temiz,
Tabii tabii.
Tabii bakın.
daha düzenli.
Daha temiz dediğimiz yere de gösterelim mi? Kirlileri hayal etsinler. Bakın daha temizi bu.
Ama en azından şu sokak yani temiz olduğu belli olsun.
Hı hı.
Yani en azından yolda yok. Doğru.
Tabii tabii. Yolda yok yani. Temizlenmiş.
Ama şeyi mesela hissedebiliyorsunuz. Deniyor, deniyordu ya mesela Paris'te işte insanlar boka basmamak için topuklu ayakkabı giyiyormuştu.
Evet.
Sadece düşün yani hani bundan bir üç yüz beş yüz yıl öncesini düşün. Yapılırmış yani.
Kesinlikle. Şemsiyenin icadı da biliyorsunuz ne? Başlarına kötü şeyler gelmesin diye <laughs> kullandıkları ürünler.
Ama insan demek ki öyle şeyler de yaşamışlar yani. Düşünsene.
Evet.
Hani bir de bir şey var. İlk şehirleşme ya. İnsanlar şe- şehirleşiyor ama altyapıyı bilmiyorlar.
Altyapı yok.
Bilmedikleri için bir anda çöp artmaya başlıyor.
Üst yapıdan gidiyorlar.
Artıyor artıyor sonra diyorlar ki ha demek ki altyapı da gerekliymiş.
Mesela ben şeyi hiç unutmuyorum. Sefilleri okurken yaklaşık kitabın bir bölümünü Paris'in altındaki kanalizasyonu tasvir ederek geçirmişti ve şey demiştim ya, alt tarafı bir kanalizasyon. Ama onlar için o kadar büyük bir şey ki bu altyapı problemi.
Şuradan soldan gireceğiz. Aradan dalacağız şu ara sokağa.
Şu bina falan da çok hoş ya.
Çikolatalı kruvasanlar var abi.
Evet.
Şeker kamışı suyu alalım mı?
Alalım mı?
Ha?
Şeker kamışı suyu. Ünlü diye buranın.
Olur. Ne kadar soğan verdim ya.
Tamam, şeker sıkılmış suyu alalım.
Soğan
Soğuk ol.
How much? This price? Yes, six, six pounds. Six pounds. Can we take two?
Niye pazarlık yapmadın?
Altı diyor zaten ya.
Ha.
Neyin pazarını yapacak?
<laughs> Sixty diye.
Biz de iyice alıştık.
Sixty. Sixty sandım.
O adam da biraz fazla kara kazansın ya.
Adam.
Bize daha çok ihtiyacı vardı bir ara.
Adam.
Vallahi canım. O kadar da yani öldürmeyelim.
<laughs> Bunun biraz daha suyunu içeceğiz.
Ya bir şey diyeceğim Ömer. Birimiz kamış arası, birimiz yanındakinden.
<laughs>
How much is this one?
Adamın, adamın Şaka mı?
Sen farklı bir diyor.
Tamam. İki ondan al, iki. Bak ittir ittir ittir, bas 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 bas. Oo.
Ek, ekranı düşürmen lazım ya.
Şık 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 şık. Yok, ekstra filtre var onda, ondan kötü oluyor. Çıkarsan onu.
Ne? Şeker kamışına. Peki yani çok güzel bir şey değil. Denemek için alınabilir. iki üç kişi alıp <laughs> içebilirsiniz. İğrenmiyorsanız birbirinize. Buranın Yeşilçam olabilir belki. Yeşilçam'ı. Sahile çıktık şimdi. Evet, sahili görüyorsunuz. İskenderiye sahildeyiz. Geçeceğim. Evet. Duvarın güzelliği çok hoşmuş. Bye bye Mısır.